Taşına, toprağına, havasına, suyuna, en çok da siz değerli güzel insanlarına kurban olduğum Rize'de bizi tekrar buluşturan Rabbime hamdolsun.
Baba ocağı Rize'den verdi mesajlarını. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kentte yapımı tamamlanan tesis ve projelerin toplu açılış töreninde konuştu. Gündeminde Gazze'de yürürlüğe giren ateşkes vardı.
İki yıl sonra ilk kez Gazze'de yüzler güldü. İnsanlar korkuyla değil, sevinçle sokaklara döküldü. Filistinli kardeşlerimizin mutluluğu bizleri de bahtiyar etmiştir. Gazze'li çocukların yüzlerinde açan tebessümler bizim de içimizi ısıtmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze'nin yeniden ayağa kaldırılması noktasında Türkiye'nin üzerine düşen her şeyi yapacağını söyledi.
Bundan sonra önemli olan anlaşmanın harfiyen uygulanmasıdır. Biz inşallah uygulama sürecinde de elimizi taşın altına koyacağız. Mısır'ın El Ariş limanında bekleyen gemilerimizdeki insani yardımları hızla Gazze'ye ulaştıracağız. İki yıldır süren ağır bombardımanın ardından Gazze'de çok büyük bir yıkım ve enkaz var. Bunların kaldırılması ve Gazze'nin yeniden imarında da bize düşen neyse inşallah yerine getireceğiz.
İsrail'e de seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan, soykırıma dönülürse bedeli ağır olur dedi.
Şunu altını çizerek burada söylemek isterim. Tekrar soykırım ortamına dönülmesinin bedeli çok ağır olacaktır. Bölgemiz, özellikle de Gazze artık kana, katliama, gözyaşına doymuştur. Barışa fırsat tanınmalıdır. Sabotajlardan uzak durulmalıdır.